Düzce'de geçtiğimiz haftalarda yüksek kesimlerde etkili olan kar yağışı yer yer 70 santimetreye kadar ulaştı. Fakat şehir merkezinde ise etkili olmayan kar yağışı sonrasında Türkiye'nin dört bir yanından Düzce'ye gelerek kar hasreti çeken öğrenciler hüzünlendi. Dümerang ve Düzce Safari Offroad Kulübü öğrencilerle birlikte Kar Safarisi programı düzenledi. Düzce Üniversitesi öğrencileriyle birlikte şehrin yüksek kesimleri olan Odayeri, Hera, Balıklı, Şehirli, Koca ve Sinekli Yaylası'na giden öğrenciler karla buluşturuldu. Adrenalin ve macera dolu güzergahta offroad araçlarıyla karla buluşan öğrenciler doyasıya eğlendi. Offroad kar safarisi ise drone ile havadan da görüntülendi.
Sol önden mi Yusuf abi, kırıldı mı?
Değmez, değmez. Var şeyi yok. Yola bakmaya gitti yola.